Yeni bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Metin 2'de son sürat çarlarımızı kasmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bu suramızın yan çarı Ayşe kasarken kullandığımız işte değil de Ayşe nereden çıktı lan? Gümüş okey kasarken kullandığımız çarlar, katakomb çarlarından biri. Boş zamanlarında da ETP kasıyorum. 33 tane olmuş. Güzel bir ETP getirisi elde etmeye çalışacağız ama bundan sonra ETP kasmayı bırakacağım arkadaşlar. Suramızı Sunak'ta ve Yılat'a doğru atmayı düşünüyorum. Onun için de biraz item ve biraz sermaye lazım. İşte simya basıyoruz, zırh yapıyoruz. O tarz düşüncelerimiz var. İlerleyen zamanlarda videomuzda zaten ondan bahsedeceğiz. Bir tane de 61 level bir zihinselimiz vardı. Onu 95'e kasmıştık. Şimdi de onu 105'e kasıyoruz arkadaşlar. İşte runik, munik o tarz kılıçlar, orak takmak için 105'e kasıyoruz çarımızı. Bize bir de onu bir tık VS'lik ayarlayacağız arkadaşlar. Bize rahatsız edenler var, salça olanlar var. İşte gelip farm yaparken buradaki ETP'lik çarlara şampiyon 10 level, 15 level mesela şampiyon level güzel böyle VS'lik full VS'lik çarlarla gelip buradaki ETP çarlarını gezen ezikler var. Onlara karşında bir çar yapmayı düşünüyoruz ilerleyen zamanlarda. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Hadi videoya geçelim. Ezikler kesmeyin lan beni. Bunu da 8'den koyduk. Şurada 2.5 won. Çok düşmüş ya. Allah simya kasanlara yardım etsin abi. Yapacak bir şey yok. Pazarımız da bu şekilde arkadaşlar. Bunlar yüzük çıkan okeyler. Bu sıradakiler. Yok pardon. Bu sıradakiler yüzük çıkan okeyler arkadaşlar. Burada altın kainimiz var 35. 10'lusu 35 fondan. 4 paket vardı. 4 paket gitmiş. 108 10 gelmiş burada. Güzel. Allah bereket versin. Bunlar da normal yüzük çıkanlar. Okeyler. Bu şekilde bir yılan bıçağımız var. Sura için. Böyle kostümlerimiz var. Şunları da 25'e atayım da çeken çeker ya, yapacak bir şey yok. İhtiyacı olanlar. Burası 25. Hop attık. Bıçak, tut. Bunlar işe yaramaz zaten. Böyle bir zodyak çanımız var arkadaşlar. Siz görüyor musunuz bilmiyorum. Evet gözüküyormuş. Aslan kılıcı. Böyle bir yılan bıçağımız var. Bunun da patlaması güzel arkadaşlar. Artı bir de artı altı artı altı oluyor. Zodyak da var yanında. Böyle boş titanlar da var. Bu titanları da bir ona indireyim yani. Bir tanesi satılmış. Böyle bir won. Bir won 2M'ye yazdık. Abi bu şekilde arkadaşlar. Para biriktirdikçe bakacağız. Şimdi simyaları da attık zaten pazara. Yakutları kaçtan attık lan biz? Efso'yu 8.25'ten. Antika'yı 2.50'den attık. Şimdi bakalım hemen şuradan. Yakut Antika. Tamam, en ucuz bizde. Efso'ya gelelim. Efso 8.25. Orada var, bende var. Tamam. Missi'ye bakalım abi. Çünkü bize bir tane Missi lazım ya. Missi, Yakut, STR, Ort abi yeterli arkadaşlar bizim için. Ort direniş. Ort.
Meselesi olmaz ya. 22 10 yazanlar var. Geçenlerde gördüm 23-24 dona vardı ya. Hah, 25 wona hazır var. Aslında 8, 8, 16, 24 yani 3 tane EFSO alana kadar bunu almak daha mantıklı. EFSO satılsın bizim arkadaşlar. Zaten şu an kâr ya da zarar etmedik. Bir 3-5 won karımız var. Şöyle bir nasıl söyleyeyim şöyle nerede o? Şöyle bir tane yakıt alıp takarız ya. İşimizi görür. Acaba elmaslarda nasıl? Mitsi elmas. Buradan. Parlaklar böyle. Parlakların 5'te 5'i kaç para? Beceri hasarı, beceri hasarı. Bunu onu geçtik. Bir üstü atsak onu. Oo, bunlar da paraymış lan. 70 won falan. Şöyle var mı? Muko. Beceri hasarını karşı koymalı Muko. 140 won. Bedava lan. Anasını satayım var ya, biz onu 200 won alıyorduk lan. Tek beşli yok mu? Oo, bu da beceri hasarı, beceri büyülü saldırı değeri. Güzelmiş. Onu geçtik. Grene. 10x'e bakalım abi. 10x'i boş ver ya. 10x'te de bize mesela Safir. Güzel bir safir görsek VS'lik var mı? Lycan, Lycan, çift şaman. İşe yaramaz. Savaş saldırı sura Lycan. Bu güzel iş yapabilir belki. Hazır artı 6 bile Lycan savunma. Hani toplu savaşlarda iş görür. Savaşçı pek yok zaten. Aa, bu da tam defans savaşçı şaman sura. Buraya yerine ninja olsaymış bayağı güzel olurmuş. Sura ninja sura. Enteresan. Enteresan. Şöyle bir tane güzel şeyler bulsak. Toprak geliyor zaten. Ninja şaman savunma sura ninja şaman savunma savaşçı güçlendir bir tane mesela.
Güzel bir tane simya yok ya. Ninja savunma. Ninja savunma olur. Savaşçı atak, savaşçı savunma olur mesela. Çift savaşçı ninja savunma olabilir. Bak burada ninja atak. Ben bunun savaşçı atağını istiyorum. Güzel simyalar da var ha pazarda aslında. Ninja, Lycan oynayan çok var mı acaba? Anlamadım ki. Var herhalde, biraz az var. 9-10. Ninja saldırana karşı savunma, savaşçı saldırana karşı savunma, savaşçıya güç. Bunu alacaksın, takacaksın abi. Kafa rahat. Okçular mokçular. 9 mu bedava bir tane. Böyle bir şey de takabiliriz arkadaşlar. İşte şimdi Zodiac yapmayı planlıyoruz. Zodiac yaparken de Şaman'ı da aslında bir tık adam etme servisine vermemiz lazım Şaman'ı da. Duruma göre bakacağız. Şaman'ın kanı ne durumda abi? Ha, bunun 6-7'sini eklemiştik. Şaman'a bir 6-7 atabiliriz duruma göre. Bakalım 50 STR işte büyülü STR olabilir. 50 STR olabilir. Ya da 8 metinli tarzı bir şey yakalayacağız. Arkadaşlar şimdi petimizi kasıyorduk burada. Zihinselimizi kasılmaya ayarladık. Sıradaki birkaç item buna geçirdik. Şöyle kafalık yaptık. Kostüm yaptık. Zehir var. Zırhı var. Şu şekilde bir anka diyorum, kirim var. Böyle bir yüzük, kuşak, kaskı var. Tılsımı var. Kalkan. Ben kalkanı sersemlik olmadığı için mecbur 60 birlik takıyoruz. Bilezik var. Ve 50 STR bir kolye var. Simya şekli de bu şekilde. Şu ikisini kullanıyoruz. Petimizi kasıyoruz. Petimiz 93 oldu. Kitap oranları 10, 15, 13. Şimdi bunu biraz besleyeceğiz. Bakalım ne kadar artacak acaba. Merak ettim. 94'te mi atlıyordu diye. Evet, 94'te atladı. 10, 15, 13. Demek ki bu da gelişmiyor. Daha bunu geliştireceğiz arkadaşlar. Elimizden geldiğince, imkan sağladıkça doyuracağız. Bunu bir doyurayım. Doyurduktan sonra mamasını tabii 96'ya doğru kasacağım bunu arkadaşlar. 96'da bir tık bekleyebiliriz. Oradan 105'e doğru devam. Zihinsel oynamayalı bayağı olmuş. Özlemişiz zihinseli. Zevkli geliyor bayağı. Bu hesap bir aylık çizdik. İşte otomatik falan var. İtemleri falan her şey bir aylık. Yapacağız. Umarım güzel bir şeyler çıkartırız. İlerleyen zamanlarda 105'te kalıp bu zihinselle biraz vs atabiliriz. Hayırlısı. Arkadaşlar hesabımızı, zihinsel hesabımızı kasmaya devam ediyoruz. Hasarımız bu şekilde. Ufak tefek güzel hasarlar veriyor. Şimdi zihinselimizi kasarken bu hesabımızda 3P vardı arkadaşlar. 60.
Bu hesapta zaten iki videoda bu hesabımızda var. 10 karakterin arkadaşlar bu hesabımız. Zihinsel hesabımız. Bir zırh burcu şiddetli güçlü beden P. Diğerlerini de yavaş yavaş açacağız. Bu şekilde bir silah fişi yaptım arkadaşlar. 20 şeytanlı. Bu şekilde muazzam bir tam bravo. Bunda bir 15 büyü olacaklar ya. Her yerde gider. Şeyde yani orman bölümlerinde. Böyle 15, 15 rüzgar, 20 şeytanlı. Bu şekilde HP absorbe rüzgar dayanıklı bir kostümümüz var. Bu şekilde 10 SP absorbe, 10 rüzgarlı 1500 HP'li bir çelik zırhımız var. 20'de büyüsü var. 20 büyü de burada iş görüyor. Böyle bir korku maskemiz var arkadaşlar. Korku maskesiyle takılıyoruz şu anlık burada. Yani BSK'li kask almamıza gerek yok. 9 blok geliyor oradan. Sadece 9 blok orada var. Bilmiyorum hani blok taksak mı takmasak mı diye biraz tereddütte kaldım ama böyle bir titan kalkanımız var. Ya titan alacağım da aslında bu çara 15 blok sersemli bir titan alacağım da şey yaptım. Bu çara da bir aura yapmayı planlıyorum. Aurasını çektim. Sersemlikli güçlü bloklu bir aura yaptım bunu arkadaşlar. Uygun bulmuştum pazarda. Böyle bir rüzgarlı bileziğimiz var. Aslında HP absorbeli bir bileziğimiz var ama bunu takmıyorum arkadaşlar. Bu bizim ninjamızdan kalma 10 10 HP absorbe falan 40 STR. Biraz Kirin'le takılsın burada. Kirin'de kritik mritik var. Bunda 5 kritik 16 10 falan var ama saldırısı da 5'miş aslında. Takılabilirmişiz onu. Ayakkabı o şekilde arkadaşlar. Şimdi kolyemiz şöyle 50 STR. Bu ninjamızdan kalan. Şu küpeyi yeni basmıştık zaten. 20 şeytanlı. Böyle bir de tılsımı var arkadaşlar. Simyası hani boş 3 simyası var. Şimdi zihinsele bu şeyi aldım arkadaşlar. Hani beceri hasarını koç koymayı büyülü saldırı değeri 5 5 şeyli. Skill atarken biraz daha fazla vursun diye ilerleyen zamanlarda küçük bir vs edip çizebiliriz bunu savunma ve atak şeklinde. Bakalım misli sette yapabiliriz. Buna bir buraya bir Yakup gelebilir piyasası düşmüşken. Buraya da bir tane 12 ayarlarız. Kritik blok delici şeklinde. Zihinsel o gider zaten. Ok savunmasına pek gerek yok diye düşünüyorum. Buraya da Ninja Sav, Savaşçı Sav, Savaşçı atak bir <clears throat> safir takarız arkadaşlar duruma göre. Bir bakacağız. Böyle bir yarı insanımız var. Bunu kendimiz basmıştık etmiştik ama çok iyi bir efsun gelmemişti. Buna 6 el eklemeye gerek yok zaten. Bir 5. efsun ekleriz. Buna bir 12 güç yakalarız yeter. Kritik hiç gerek yok zaten. Sadece 12 güç yarı insanı şu an iş yapıyor. Bir de büyü hızı. Kalıcı 3 büyü hızı 4 yeter. Ölümcül gücün yüzüğü var. Biraz az vuruyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Skill'leri güzel vuruyor. Bir insan bir insan ama skill'lerin içinden geçiyor. Bu hesabın altı asker asker arkadaşlar bu arada. Ben bunu buz cadısı için kasıyorum arkadaşlar. Zihinseli hani yere düşmeyin falan diye etkinlik çarı falan yapayım diye. Şu an hesabımız 99 oldu. XP kaç? XP oranımız kaç arkadaşlar? %180 XP ile kasıyoruz. Buradan bir 100 alıyoruz arkadaşlar. 50 sizden alıyoruz. 30 nereden geliyor lan?
30'un nereden geldiğini bilmiyorum. Bu oyun mu veriyor, ne veriyor anlamadım. Tecimiz bitti. Aslında biraz seç katabiliriz de şu an pek vaktim yok. Bu şekilde zehirle idare ediyoruz, gayet güzel. İyi yani, ben hoşuma gidiyor bu zehir. Bayağıdır da kullanıyorum. 2-3 senedir kullanıyorum bu zehiri. Tılsımımızda düşüş direnci var ama zihinselde pek bir şey gerek yok. Bunda 5 saz var diye bunu burada kullanıyorum arkadaşlar. Tılsım artı 1. Artı 5 artı 10 falan olsaymış aslında güzel olurmuş. Başka da bir şey yok. Bu pesin bu çarın iki tane manası var arkadaşlar. Birisinde hız at yansıtmalı var. Buna bildik mi fişek gibi gidiyor. Birisi de hasarlı işte. Yanımızda ekstradan Alastor petimiz var arkadaşlar. Ha, önemli nokta bu zaten. Alastor petimizi kasmaya karar verdim arkadaşlar. Bu peti 105'e kasacağım. Burada 10 level kalmış zaten. Çok mama yiyor arkadaşlar. Bir iki arkadaştan teklif aldım. 274 gün oldu. Ben bunu kendim çıkarmıştım 20 won'a. 274 gün oldu. 350 günden sonra, 300'den sonra mı ne oluyordu galiba? 300'den sonra buna bir pet efsunlama atarız. Şu an tip 5 arkadaşlar bu Alastor petimiz. Kitap oranları çok güzel. Muazzam yani. Hiç oyunda petiniz yoksa pet almaya falan uğraşmayın arkadaşlar. 90-100 won'a pet almaya uğraşmayın. Mesela bir tane canavar avcısı kitabı temin edin bir yerden arkadaşlar. Bunlar şu an 25-30 won arası. Bazen 18-19 arada bulabiliyorsunuz canavar avcısı kitabı. Yani çok güzel kitap oranları veriyor. Bakın sana mesela 95 levelde canavar avcısını 10 veriyor mesela. Berserker'i 15 veriyor. 15 Berserker yani bir petten yüksek yani. Şimdi ondan sonra blok 13 blok veriyor arkadaşlar. Şimdi bunu bir level daha yaparsak 90, bu 15 oluyor galiba. Şimdi 96'da kaç olacak bilmiyorum. Mamasını yedirdikten sonra mama bulamadım. Suray'da mama kasmaya götüreceğiz büyük ihtimalle. Bunu Sura'nın peti bu. Büyük ihtimalle bunu da oraya götüreceğiz. Belki Sura'nın eline 10 derecesi yaparsak bunun derecesini de yükseltebilir, dereceye çevirebiliriz geri. Ninja'dayken derece bulamıyorduk. 11 falan da derece veriyor arkadaşlar bu arada. 11 mi 12 mi ne derece veriyor bu. Güzel yani Alastor peti. Tip 5. Hani şeylerle falan uğraşmayın. Bu tipiyle MVP ile uğraşmayın. Bir tane oyuna yeni başladıysanız Alastor alın. 5 seviye olsun yeter. Kitap oranlarını tam veriyor zaten. Bas geç abi. Günü geldiğin zaman da zaten kasarsın bunu. Günü geldiği zamanlardan da bir efsunlama atarsın. Bitti. Zaten 5, 6 gelir, 4 gelir. Tekrar hani pet efsunlama atıp 4 gelse 5 gelse gene iyi. En azından oranları yükselir. 10 verir en azından. 10-11 verir yani 274 günü. Bunun tam kaçıncı günde pet efsunlama atıldığını bilmiyorum ama öğrenip buna da bir 15-20 tane pet efsunlama biriktirmemiz lazım. Bir çarka falan gireceğiz. Yüzük müzük derken başka bir çardan buna bir pet efsunlama biriktirmemiz lazım arkadaşlar. Hesapta kask yok. Berserkerli adı ne? Kalkan yok arkadaşlar. Defansımız biraz düşük. Ama güçlü beden olduğu için çar yere pek fazla düşmüyor. Vuruş hasarı da gayet güzel, tatlı vuruyor. Hiçbir şeyde basmıyorum normalde hesabı arkadaşlar. Sadece bir aklı başında olduğum bir enerji basıyorum işte çarın.
Yani bu 64K. Yok be. İyi vuruyor ya. Hoşuma gidiyor arkadaşlar bu zihinsel oynamak. Böyle efektleri de açalım da nasıl bir bakalım ruh vuruş kaç K atacak. Dur onu atma. Onu atma. 76K attı ya. Tıklayı salladık baba. Of. Abi zihinsel var ya. Hakikaten vuruyor ya. Bu işi yapıyor zihinsel ya. Bir tane büyük bir şey, bir şu imhacı bulalım da imhacıya kaç vuruyor bir bakalım. Şu imhacıyı bir çekelim abi. Yanındaki slotları keselim hızlıca. Şeytan yumruğu hançer. İmhacıya bir bakalım kaç vuruyor. Öyle bir çaktım. Görükmedi lan. İmhacıya kaç vurduğumuzu göremedik abi ya. Ayıp ya. Elimizde olsun, şu becerileri kapatalım şuradan. Kendim vurmam lazım. Şunu attık. Hop. Şu güçlü var ya, güçlü vuruşu da bir P yapsak. Acaba kılıç dumanı mı kılıç vuruş mu? Şimdi şuradan şöyle bir imhacı vurdum. 25K mı? Çok az vurdu ya. Kritik gelmedi demek. Kritik gelseymiş iyi vururmuş. Neyse yapacak bir şey yok. O güçlü beceri de açtı. 5K, 10K. İmhacılar 5K, 10K vuruyor arkadaşlar. Yanındaki slotlarda 15-16K vuruyor. Güzel bir hasarı var. Damagesi var hesabın. Hoşuma gidiyor yani. Beni de tatmin ediyor. Şimdi bir tane daha ETP bulmamız lazım. Şu eldivenle 20 tane eldiven kastım bu arada. Güzel hesap, güzel vuruyor arkadaşlar. İyi yani. Şuradan tekrardan bir vurduk. Güneş yelpazesi. Ete yedirilmez ya o da şimdi. Koskoca arkadaşlara da onu yedirmezsin be birader. Şimdi buradan şöyle gidelim. Şurada bir pelerin atalım abi. Bir şey düşmesi lazım ya bize. Hadi ne? Bir ETP daha düşürmemiz lazım. Şuna da vurdun onu da. Hadi. Verdin ETP'yi. Hop. Tamam, ETP'yi de attık. Bunlar da ıvırı zıvırı takılıyor bu şekilde arkadaşlar. Ha, şu şekilde de bir kuşağımız var. Bizim 7 ortlu bir kuşağımız vardı artık Zodiac'ta ama o kuşağa iyi bir teklif geldi. Onu verdik arkadaşlar. Bunu aldık. Bunda da 5 şeytan 8 ork falan var. Gayet güzel işimizi görüyor şu anda. Yani insan yavaşlatma falan. İyi yani arkadaşlar şu anda. Hoşuma gidiyor. Benimki de 7 ortluydu ama STR'si fulldü. Bu da işimizi görüyor ya her türlü. Sıkıntı yok. Şuraya bir tec ayarlamamız lazım biraz. Sırayla aşağıdan bulursam buraya getiririm teci. Bakalım. Şu ETP'leri toplayalım. Arkadaşlar bu da ikinci hesabımız. 10 karakterli olan zihinselin yan karakteri. Buradan da ETP'lerimizi topluyoruz. Otomatik av vardı burada şabet kasarken. Eldivenim hepsini almıştım. Bir ay falan da bir ETP farmı yapacağım. Ben vakit bulduğum zamanlarda. ETP farmı arka planda oynarken ya da işlerimi hallederken çare burada otomatiğe koyuyorum. Zaten bol bol eldivenleri var hesapların. Hesaplar burada takılırken ETP'lerini de topluyorum yani. Sadece Aa, bu kimin lan? Aa, benim öbür çarım lan o. <laughs> Onu toplamaya çalışıyorum. Neyse. Bu şekilde de arka planda ETP farmlarımda yapıyorum. Yani boş zamanlarımda iki tane çarla birlikte. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı unutmayınız. Metin 2'de bizden istediğiniz bir içerik varsa elimizden geleni sunmaya çalışırız. Yorumlarda belirtiniz. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Görüşmek üzere.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't.